Günaydın mutlu pazarlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz ve yeşilliklerimiz gelmiştir. Evet, günlük taze balık çeşitlerimizden levrek, çupra, tekir, torik, kalkan, filatoluk mezgit, Norveç somonu, çingene palamutu, Tuzlamızın çimçim karidesleri var. Taze hamsi var, Karadeniz hamsisi, sardalya var, mevsim balığı, istavritler var, kırlangıç balığı var, dil balığı var.
Cama da
Evet, güzel bahçeden rokalarımız var.
Ama ben seviyorum. Artık diyorum camdan oluyor.
Pembe domateslerimiz var geldi. Güzel domatesler. Kırmızı soğanlarımız var. File limonlarımız var. Evet, günlük taze balık çeşitlerimizden porsiyonluk çupra var. altı yüz lira kilo fiyatı. iki adeti bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor.
Ya.
Porsiyonluk levreklerimiz var.
Gözünü açın.
altı yüz lira kilo fiyatı.
Ben dedim ne dedim, ben de karıştırıyorum ki.
İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Evet, torik balıklarımız var. Bir tanesi bir buçuk kilo geliyor.
Ne dedim, ben karıştırıyorum.
bin beş yüz lira tane fiyatı.
Dedim. dört yüz dört ne iş var dedim. Ne anlatayım?
Tekir balıklarımız var.
dört
bin lira kilo fiyatı, Karadeniz tekiri.
Bir üstüne boşta bir soktu benim deyince
Bir boy büyük tekirlerimiz var.
ne yapıyorum?
Çanakkale tekiri bin dört yüz lira kilo fiyatı.
Bir bin üç yüz lira.
Norveç somonumuz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı.
Ben söylüyorum.
Kalkan balıklarımız var. bir kilo yedi yüz gram, bir kilo altı yüz gram gibi geliyor. bin dört yüz lira kilo fiyatı. Filatoluk mezgitlerimiz var. Kılçıksız mezgitler. yedi yüz lira kilo fiyatı. Dil balıklarımız var. Yaklaşık dokuz tane on tane bir kilo geliyor. yedi yüz lira kilo fiyatı.
Odanın bir tanesine salon
Deniz çupramız var.
cam yok.
bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir kilo yüz gram, bir kilo iki yüz gram geliyor.
Sabah baktım dokuzda onlar
Evet, Tuzlamızın çimçim karidesleri var. altı yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi sekiz yüz gram, dokuz yüz gram, bir kilo arası geliyor. Kırlangıç balığımız var.
Artık yok.
sekiz yüz lira kilo fiyatı.
Başka biri gelmiş ama. Her gün biri geliyor.
Yaklaşık dokuz gram gibi, dokuz gram bir kilo gibi gelir. İri jumbo karideslerimiz var. Çok güzel jumbolar. bin sekiz yüz elli lira kilo fiyatı.
Her gün başka bir tane geliyor.
Çingene palamutlarımız var.
Serkan bir manyak bir şey ya.
dört yüz elli lira tane fiyatı. Bir tanesi iki yüz elli gram gibi geliyor. Taze hamsimiz var. dört yüz elli lira kilo fiyatı. Karadeniz hamsisi. Mevsim balığı sardalya balıkları var. Pırıl pırıl cam gibi.
dört yüz lira kilo fiyatı. İstavrit balıklarımız var. üç yüz lira kilo fiyatı.
Al abi. Al bak baba var burada.
Evet, taze hamsilerimiz var.
Teyzem ne diyor biliyor musun?
dört yüz elli lira kilo fiyatı. Jumbo karideslerimiz var.
on beş lira ver abi.
bin sekiz yüz elli lira kilo fiyatı. Evet, palamutlarımız var. dört yüz elli lira tane fiyatı. Tuzlamızın çimçim karidesleri var. altı yüz lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var orta boy. bin lira kilo fiyatı. Deniz çuprası var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Filatoluk mezgitlerimiz var. yedi yüz lira kilo fiyatı. Dil balıklarımız var. yedi yüz lira kilo fiyatı. dokuz tanesi on tanesi bir kilo geliyor. Tekir balıklarımız var. İri boy bin dört yüz lira kilo fiyatı. Kalkan balıklarımız var. bin dört yüz lira kilo fiyatı. Evet, yerli toliklerimiz var. bin beş yüz lira tane fiyatı. Bir tanesi bir buçuk kilo geliyor. bir yedi yüz, bir buçuk kilo geliyor. Porsiyonluk levreklerimiz var. altı yüz lira kilo fiyatı. İki tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Porsiyonluk çupra var. altı yüz lira kilo fiyatı. Evet, güzel rokalarımız var. otuz beş lira demeti. Pembe domateslerimiz var. Kilo yüz lira. Kırmızı soğanlarımız seksen lira kilosu. İki, iki tane file limonlarımız var. seksen beş lira bir filesi.